Tabii Yahudilik söz konusu olduğunda hani biz hep böyle akademik ortamda şey yaparız ya, ana kaynaklar. Yani öyle bir şey yapalım biz şimdi bizi izleyenlere. <laughs> Ee, çok sıkmadan onları, yani girmeden aynen.
Çok da ders formatına girmek zorunda değiliz hocam.
Hep öyle olur ya, tezler işte ana kaynaklar neler, araştırma kaynakları, onlara girmeden tabii ki.
Yok yok. Onu, onu kastetmedim yani.
Ama yani Yahudilik söz konusu olduğunda bir kere bizim elimizdeki en temel kaynaklar bir kere kutsal kitap. Yani Tanak dediğimiz ya da bazen Tevrat da diye bilinen, Torah da denilen.
Tora da diyorlar.
Yani Tanak ya da Torah ya da Tevrat, bu bizim bir kere Yahudi teolojisi, inançları, ritüelleri için en temel elimizdeki kaynaklardan bir tanesi. Sonra Talmud, Talmud da bizde tefsirlere denk düşer. Fıkıh tefsirleri var ya bizim İslam kültüründe.
Hı hı.
O hukuki tefsirler, yani kutsal kitabın e, yorumu ama hukuki bağlamda yorumu. Buna Talmud denilir. Talmud da erken orta çağlardan itibaren ortaya çıkar. Talmud'da da Yahudi kültürüne ait çok fazla şey var, malzeme var. Yani hem inanış bağlamında hem ritüeller hem de teoloji bağlamında Talmud bizim için olmazsa olmaz kaynaklardan biri. Bir de Midraş dediğimiz bir şey var. Midraş'ta yine bizim İslam kültüründe rivayet tefsirleri vardır. Bilirsin hani böyle daha çok efsanelerle e, olayı anlatmaya çalışan.
Hı hı.
E, Midraş'ta Yahudi geleneğinde yine kutsal kitabı yorumlayan ama daha böyle efsane veya ibretlik olaylarla anlatan malzemelerdir. Bunlar tabii çok büyük, kalın öğütlü şeyler aynen.
Ö- öğütlü bir şekilde anlatıyor değil mi?
Yani bak, bak ve ibret al mantığı biraz öyle yani.
Hı hı. Aynen öyle.
Şimdi bunlar e, ana kaynaklar kutsal metin bağlamında. Ama tabii elimizde arkeolojik malzemeler de var. Yani Yahudiliğin antik tarihi nereye kadar çıkar? Arkeolojik malzemeler de var. Çok fazla yok ama yine de var. Tabii şöyle diyebiliriz. E, bildiğimiz kadarıyla Yahudi kültürünü anlamamız için bizim şöyle bir kavramsal dönüşümü de anlamamız lazım. O da şu. E, İbranilikten İsrailliliğe geçiş, İsraillilikten de Yahudiliğe geçiş. Şimdi bu, bu, bunun üzerine bir iki kelam edeyim çok e, sıkmadan.
Lütfen hocam.
E, İbranilik aslında bugünkü Yahudilerin prototip e, kimliğidir. Yani hatta bazen şey diyoruz ya, İbranice, İngilizce'deki Hebrew falan gibi. Hani dil bağlamında hala kalmış o kelime. İbraniler şunlar, şöyle düşünebiliriz. Bugünkü Yahudilerin dip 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 atalarıdır. Ve ilk dönem Yahudilik tarihi aslında İbranilerin tarihidir.
Yani Yahudiliğin kökü İbraniliğe dayanıyor anlamda.
Aynen aynen oraya kadar çıkar.
Evet.
Tabii İbraniler dediğimiz insanlar da unutmayalım ki Mezopotamya'nın Semitik halklarıdır. Yani Aramilerle <clears throat> çok yakın akraba, Araplarla çok yakın akraba, Kenanlılarla çok yakın akraba uluslar bunlar.
Şimdi bu e, İbranilik e, kavramından sonra şunu da bilmek gerekiyor. İsraillilik kavramı. İsraillilik kavramı da şöyle. İbranilerin, yani bu Yahudilerin ataları olan kabilelerin yerleşik hayata geçmeye başladığı süreden sonraki isimleri de İsrail haline dönecektir. Bu da aynen Beni İsrail kavramı orada oluşacak aslında.
Bu Beni İsrail böyle oluşuyor yani.
Yani şöyle düşünmek lazım. Ee, ilk dönem Yahudilik tarihi İbranilerle ilişkilidir ve göçebe bir hayattır. Henüz siyasal bir devlet yok, henüz bir monarşi, yerleşik bir hayat, buna benzer herhangi bir şey yok. Tamamen işte Mısır, Filistin, e, Kuzey Suriye civarındaki göçebe kabileleri düşünün yani. Bazen Yahudi kutsal metinlerinde kendi ataları için Yahudiler Arami adını da kullanırlar. Aslında Arami ve İbrani biraz birbirinin varyantıdır, yakın varyantlar öyle diyelim yani. Fakat milattan önce <clears throat> bin iki yüzlerde falan bu İbrani kabileler Filistin civarında yerleşik hayata geçmeye başlarlar. Ve ondan sonra artık İsrailliler diye bilinecektir. Bundan sonraki süreçte de bizim, bizim birinci diaspora dediğimiz ve milattan önce beş yüz seksen altıda ilk Yahudi devletinin ortadan kalkışından itibaren ortaya çıkacak olan kavram ve konsept de Yahudidir. Yani Yahudi aslında daha geç bir konsept. Şimdi bu kavram dönüşümünü esas alarak şöyle söyleyebiliriz. Ee, Yahudilerin tarihi aşağı yukarı milattan önce iki binlerde İbraniler, İbrani kabilelerinin tarihi olarak başlar. Tabi bu İbranilere mesela Mısır metinlerinde Apiru denilir. Eski Hititçe metinlerde geçer. Yine o e, Habiru şeklinde e, Kenan metinleri de Ugarit, Ras Şamra buralarda geçer. Yani arkeolojik malzeme de var bu anlamda, bu İbranilerin tarihi anlamında. Ee, İbraniler dönemi de e, literatürde Atalar dönemi diye bilinir Türkçe'de. İbranicesi bunun Abbot'tur. Yani kurucu atalar, İsrailoğullarını kuran atalar. Kim bunlar? Hazreti İbrahim, e, Yakup, Yusuf, İshak, İsmail, o atalar yani Yakup'un çocuklarından birinin adı.
İslam. Hı hı. İsrail ki e, kimin? Yakup ya, evet değil mi?
Yani en azından gelenek öyle söylüyor. Dolayısıyla yani Hazreti İbrahim'le birlikte başlayan süreç atalar dönemidir.
Selçuk Bey'in oğullarından birisinin adı İsrail biliyorsunuz değil mi?
Tabii aynen aynen aynen. Tabii Selçuklular, tabii tabii evet doğru İsrail.
Yani Arslan Yabgu olarak bizim bildiğimiz Selçuklu şehzadesinin, yani Türkiye Selçuklarının atası diyeyim daha doğrusu.
Doğru. Evet, evet.
Arslan Yabgu'nun diğer adı İsrail.
Doğru. Doğru.
E, bu Bu atalar dönemi aşağı yukarı bin iki yüz milattan önce bin iki yüzlere kadar gelir. Yani milattan önce iki binlerden bin iki yüzlere kadar olan süreç bu atalar dönemidir. Henüz oluşmuş böyle belirli bir kültür yok. Daha çok işte göçebe bir hayatın devam ettiği bir kültür. Milattan önce bin iki yüzlerde de e, bizim İsraillilik dediğimiz kimlik ya da etnik kavram ortaya çıkacak. Bunu şöyle düşünün. İbranilerden bir grup Filistin bölgesine yerleşince orada özelleşecek ve artık onlar İsrailler diye bilinecek. O süreçte yaklaşık milattan önce bin iki yüzden yaklaşık milattan önce beş yüz seksen altıya kadar olan bir süreci içine alacak. Yani uzun bir zamanda İsraillilik diye bir kimlik olacak. Tabii Yahudilik, unutmayın ki Davut'la İslam kaynaklarında peygamber, Yahudi kaynaklarında peygamber değil ama hükümdar, melah yani kral, melik yani olan bir figürle birlikte, yani Hazreti Davut'la birlikte e, İsrailliler ilk defa bir devlet kurmuş olacaklar.
Hükümdar.
Yani bu artık bizim arkeolojik malzemelerden de bildiğimiz bir şey. Mesela Davut öncesi dönem biraz böyle efsanelerle karışık bir dönemdir.
Daha mitolojik oluyor değil mi?
Daha mitolojiktir. Ve sadece kutsal kitaba bağlı olduğumuz bir dönemdir. Ama Davut döneminden sonra Kudüs merkezli bir İsrail devleti kurulmaya başlayınca artık yerleşik hayata geçmeye başlayan İsrailoğulları bize kısmen de olsa bir takım arkeolojik malzemeler de bırakır.
Veriyor.
İşte bu dönemde, yani bu dönem monarki dönemi ya da e, krallık dönemi denilen bu dönem Davut'la başlar, oğlu Süleyman'la, bizde İslam'da da Süleyman Peygamber dediğimiz aynı e, figür.
Süleyman Peygamber. Bütün güçlere hükmeden peygamber değil mi?
Aynen aynen. Yani bizdeki zaten hani e, tef- İslam tefsirlerinde Hazreti Süleyman'la ilgili anlatıların önemli bir kısmı Yahudi midraşlarına çok benzer. Muhtemelen bizim müfessirler e, Yahudi midraşlarından biraz faydalanmışlar.
O Midraş metinlerini görmüş olmalılar gibi değil mi?
Aynen, bayağı faydalanmışlar. Çünkü ortak atalar dolayısıyla ortak bir şekilde yorumlamadan sakınca duymamışlar yani. Ee, Hazreti Süleyman'la birlikte de işte Kudüs'te bildiğimiz o Süleyman Mabedi denilen o meşhur, bugün kısmen e, ayakta olan belki bir kısmı e, tapınak kurulacaktır. E, işte bu devlet, bu ilk İsrail devleti yaklaşık milattan önce beş yüz seksen altıya kadar devam edecek.